Neden satış yapmak için sosyal medyayı kullanmalıyız? Bunun çok önemli 3 tane sebebi var. Birincisi, e-ticaretle ilgili teknik konulara hakim değilseniz ve kolaylıkla başlamak istiyorsanız sosyal medya sizin için en kolay yol oluyor aslında. Çünkü bugün itibariyle herkesin en küçük yaştan en büyük yaşa kadar sosyal medyayı rahatlıkla kullandığını biliyoruz. İkinci noktası, sosyal medya sınırsız müşteri barındırıyor. Kim söylüyor bunu? İstatistik Kurumu. Bugün itibariyle Türkiye'de insanların günlük ortalama 6,5 saati sosyal medyada geçiyor. İşte YouTube'u, Instagram'ı, TikTok'u, Twitter'ı vesaire sayabiliriz. Ne demek bu durumda? Yani orada sınırsız bir trafik var. Üçüncü noktası ise sosyal medya insanların ihtiyaçlarını önceden tespit etmemizi sağlayabildiği için bizim herhangi bir şekilde gel benim bir ürünüm var satın al dememize gerek kalmadan onların karşısına doğru şekilde çıktığımızda direkt bizle bağlantıya geçip ben bilgi almak istiyorum, bu ürünü satın almak istiyorum diye direkt kendilerinin aslında talep etmesini sağlıyor. İşte bu sebeplerden dolayı sosyal medya kesinlikle ve kesinlikle e-ticarette kazanç elde etmenin çok önemli bir alternatifi.